Ferdi Kadıoğlu dünya devine transfer oldu. Sarı lacivertlilerin milli yıldızı, 5 yıllık sözleşmeye imzayı attı. Ferdi Kadıoğlu, Galatasaray'ın Sacha Boey rekorunu da kırıyor. İşte detaylar. Süper Lig'de ve UEFA Konferans Ligi'nde yoluna tam gaz devam eden Fenerbahçe'de sezonun en başarılı isimlerinden birisi de Ferdi Kadıoğlu oldu. Son yıllarda muhteşem bir çıkış yakalayan milli futbolcu, Sarı lacivertlilere veda ediyor. Ferdi Kadıoğlu'nun yeni adresi ise resmen belli oldu. Fenerbahçe'nin adeta gözbebeği olan Ferdi Kadıoğlu, Premier Lig'in yolunu tutuyor. İngiltere'den gelen bilgilere göre, Manchester City, Arsenal ve Tottenham 24 yaşındaki futbolcu için kıyasıya bir yarış halindeydi. İngiliz ekiplerinin yarışına, Hollanda'dan Ajax ve İtalya'dan Inter ile Milan da dahil olmuştu. Ancak bu transfer savaşının kazananı ise belli oldu. Ferdi Kadıoğlu için yarışa giren bu kulüplerden Tottenham, Fenerbahçe'nin beklediği 40 milyon euroluk bonservis bedelini ödemeyi kabul etti. İngiliz ekibi, sezonun sona ermesiyle birlikte Ferdi Kadıoğlu'nu resmen renklerine bağlayacak. Oyuncuyla 5 yıllık sözleşme imzalanacak. Fenerbahçe, 2018 yılında 1,4 milyon euro karşılığında transfer ettiği milli futbolcudan çok büyük miktarda kazanç sağlayacak.